Almanya'ya satış yapan bir Türk fabrikası düşünelim. Ve buradan bir mal yolluyoruz. Güncel kur değerine baktığımızda 1 Euro'nun 3 Türk lirasına eşit olduğunu görüyoruz. Bizim gönderim yaptığımız tarihte ve 100 bin Euroluk bir mal satışı gerçekleştirdik. Fakat ödemesi Nisan'da gerçekleşecek. Nisan'da da 1 Euro'nun o tarihte 2.8'e düştüğünü görüyoruz. Yani Türk lirası Euro karşısında değer kazanmış. Bizim elimize geçecek miktar artık daha olumsuz hale gelmiş durumda. Yani bizim elimize geçecek miktar burada 300 binken, 300 bin TL iken burada artık 280 bin TL'ye tekabül etti. Bizim için pek hoş bir durum değil. Evet, kur için güzel bir durum. Fakat bizim için hoş bir durum değil. Çünkü gelirimiz azaldı. Belki daha çok borç ödeyebilecektik. Artık daha az borç ödeme kapasitesine sahibiz. Daha fazla yatırım yapmak istiyorduk. Bundan feragat etmiş olduk kurdaki hareket nedeniyle. Şimdi buradan nasıl korunabilirdi bu yatırımcı? Daha doğrusu işletme diyelim. Burada birçok tabii piyasada bu işlemi gerçekleştirebilir ama biz normal piyasada spotta işlemini yapıyormuş gibi düşünelim. Madem Euro'nun düşüşü bu kişi için, bu yatırımcı için, bu işletmeci için tehlikeli, bu kişinin Euro satması gerekiyor değil mi? Çünkü o takdirde Euro düşerse, yani korktuğu şey başına gelirse en azından dövizlerde yaptığı işlem, yani Forex'te yaptığı işlemden kazanç elde edecek. Burada sattığı maldan değeri ne kadar kayıp yaşarsa Forex piyasasında o kadar değer kazanımı yaşayacak veya Forex piyasası değil diğer vadeli piyasalarda da olabilir. Herhangi bir bunu uygulayabileceği piyasada olabilir. Fakat bir şekilde kurdaki hareketten kendini korudu değil mi? Bu aynı şekilde ithalatçı bir firma olsaydı bu sefer de ne olacaktı? Kurun yükselişinden zarar elde edebilirdi. Ve bunu gerçekleştirmek için bu kez ne yapacaktı? Örneğin dolarla ilgili işlem yapsaydı bu kez dolar alacaktı. Neden? Çünkü doların değer kaybetmesinden korkuyor burada. Eline geçecek dolar veya ödeyeceği dolarla ilgili. Bu şekilde kısaca özetleyebiliriz. Hedging burada işletmenin kendi alacak vereceğini koruması. Çok burada sadece işletmeye yormayalım da kısaca şöyle diyelim. Forex piyasası için de en azından kapsayacak şekilde tanımlayalım. Bizim burada işlemlerimizle ilgili potansiyel kayıp da kazanç da ikisi için de geçerli. Kayıp veya kazançların büyümesine veya küçülmesine maruz kalmamak için, yani bir belirsizlikten korunmak için yapıyoruz biz bunu. Uygulanan yeni işlem pozisyonları. Örneğin Euro'da bir alışımız varsa Biz bir belirsiz ortama giriyorsak, örneğin Euro ile ilgili önemli bir karar var ve biz bunun nereye çıkacağını bilmiyoruz. Veyahut bu riske girmek istemiyoruz. O dönemde Euro alım işlemimize karşı bir de satış işlemi gerçekleştirdiğimizde, bunu yaptığımızı varsayalım. Euro bu süreçten sonra düşse satış işleminden kazanç elde edeceğiz. Yükselirse de alım işleminden kazanç elde edeceğiz. O yüzden hangi yöne giderse gitsin bizim herhangi bir kar veya zararımız olmayacak bu işten. Hedging'de zaten asıl amaç, ana amaç kar veya zarar elde etmek değil, bizim mevcut karımızı veya zararımızı sabit tutma amacıdır. Bunu amaçlayarak bu işlemi gerçekleştiririz. Fakat tabii belirttiğimiz gibi yeni stratejiler oluşmasıyla, yeni araçlar karşımıza çıkmasıyla birlikte hedging'de de kar potansiyelinin oluştuğunu, özellikle korelasyonu kullanarak çok daha faydalı işlemler gerçekleştirebildiğimize de ifade etmekte fayda var ki bu zaten bu ikisinin kullanımı üzerinde durmaya çalışacağız.